Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşımın bana hazırladığı o minnoş paketi açıyoruz. İlk önce paketin dışını size göstermek istiyorum. Gerçekten de çok şirin bir şey. Çok şirin bir şeye benziyor. İçinde çok merak ediyorum. Bu da galiba bunlardan biri çıkacak. Hangisi çıkarsa o olacak. Ben şu olağanüstüyü istiyorum. Şu mavi olanı. Şöyle bir paket. Burada okumam gereken bir not varmış. Evet, şimdi bunu okuyorum. Umarım paket sana ulaşmıştır. Beyzoş abla, seni çok seviyorum. Bu paketi videonda açarsan çok sevinirim. Sana bir video fikrim olsun. Arkadaşımın adı da Ebru. Yani çok tatlı. Evet, bunu açalım. Şuradan şöyle hep yapmak istemişimdir. Çok güzel açıldı. Paketimizin içinde bir sürü şey var arkadaşlar. Biraz zor çıkıyor. Böyle bir tane bir şunların hepsini çıkartayım. Öyle açmak istiyorum. Çıkartıp öyle açacağım. Şöyle. Önce şu küçük olandan başlamak istiyorum. Burada ne var? Bunu kes diyorum. Ben şöyle açmak istiyorum. Arkası sürprizmiş. <gasps> Çok pullar çıktı. Şunu şuraya şöyle dökeyim şimdilik. Şunun üstüne. Yani renkli renkli bu ne? Aa! <laughs> Şu hep istediğim o minnak mandallardan var. Oha. Küçücük ya. Minnacık. Ben bunları kolye yaparken <laughs> kullanırım. Çok güzel. Süper bir şey. Paketimizi kaldırabiliriz. Şimdi bunu açacağız. Bu stickermış. Sticker'ımız yırtılmasın. Şuradan. Biraz zor açtım. Şuradan açayım. Ay yok, oradan açmayayım. Şöyle açayım. <laughs> Ya çok tatlı. Bunu hemen dolabıma asmak istiyorum. Çok şirin değil mi? <laughs> Bakar mısınız? Mickey Mouse'lu bir sticker. Mickey Mouse'un çocukluğu galiba. Ben de çok bilmiyorum. Ben şu kenara koyalım. Çok şirin. Bunu hemen dolabıma asacağım. Çok güzel. Da şöyle koyalım. Ve sıra geldi o sert şey. Keskin aç. Keskin aç. Keskin.
Oha. <laughs> Bilye top. Aa, bilye. Bu kız hakikaten bilye. Çok güzel. Renkli renkli. Böyle kalem süsü. Evet, çok tatlı. Bayıldım. Bunun kalemin arkasına takacağım. Bayıldım. Bakar mısınız? Büyük bilye ve şöyle bir şey. Kalem arkası. Çok harika yapmış. Çok beğendim. Evet, yaptığı hediyeler bunlar. Diğer videom için beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bye.